Şimdi Özlem ve Ayça var. Bu iki, bu iki kişiden bir tanesi diğerini neye ikna etmeye çalışıyor? Bu iki kişiden bir tanesi diğerini neye ikna etmeye çalışıyor arkadaşlar? Elleri görelim. Eller havaya. Evet.
El işi örmeye.
El işi örmeye. Başka?
Rejime girmeye.
Rejime girmeye. Evet.
Burnunu deldirmeye.
Bu burnunu deldirtmeye. Evet, seçiyoruz bunu. Hemen arkasından Ayhan ve Ayça geldi. Bu iki kişi neyi paylaşamıyorlar? Evet, elleri görelim. Evet.
Bebeğin altını da kim değiştirecek?
Paylaşamıyoruz onu.
Ne güzel söyledi ya. Sevindirik bir şekilde. Peki. Bebeğin altını kim değiştirecek? Peki. Ahmet Mümtaz Taylan ve Ayhan için ee, bu iki kişi ne yapmak için hazırlanıyorlar?
Arabayı çalıştırıyorlar.
Araba çalıştırmak. Evet, önde. Efendim?
Tatil.
Tatile çıkmak için çok güzel. Başka?
Erkek arkadaş bulmak için.
Ah sen de yani. Evet.
Kavga etmek için.
Öf, başka? Evet.
Güreş.
Güreşmek için hazırlanıyorlar. Eyvah. Yakışır ama. Yakışır. <laughs> Ve Özlem ve Ahmet Mümtaz Taylan için bu iki kişi ne siparişi vermiş? Ne siparişi vermişler? Ta arkada bir arkadaş var ama oraya mikrofon gitmez.
Bebek.
Bebek için hazırlanıyorlar.
Ya kafa başka bir şey çalışmıyor bu akşam galiba.
Vallahi.
Kapkaççı.
Kapkaç için hazırlanıyorlar. Başka? Pardon, sipariş. Neyin siparişi? Peki. Evet.
Kurbağa bacağı.
Kurbağa bacağı siparişi vermek için. Bir tane daha alalım.
Baklava açmak.
Baklava, baklava açmak için. Şu arkadaştan ümitliyim. En arkadaki. Kiralık katil.
Wow.
Kiralık katil, tamam. Kiralık katil siparişi veriyorlar.
Sipariş verip.
Evet.
Evet, olabilir.
Tamam.
Tamam.
Burnunu deldirmek.
Bebeğin altını değiştirmek.
Güreşmek.
Kiralık katil.
Hep beraber sayıyoruz. Sıfır demek yok. Üç, iki, bir.
Yeah, yeah, yeah. Okay, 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 okay. Right, right, right. Yeah. Okay then. Okay. Bye, bye. Bye, bye, bye.
Hey, yo, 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 what's up? What's up?
Check this out. Yeah. Ah.
Sen geçen gün geldin değil mi ha?
Dövme yaptırmıştım.
Dövme yaptırdın, kaş için pek şey konuşamadık.
Göbeğime yaptıracaktım, bir de bugün burnuma, hatta gerekirse ayak baş parmağıma.
İşte bu bebe!
Yeah!
Hanımefendi, iki nokta dört gram. Bebeğin altını mı?
Bebeğin altını, evet. Bebekleri altın alıyorum ben.
Evet, çok güzel. <laughs> Değiştireceksiniz. Peki.
Değiştireceğim.
E, fil güzel.
Kaç gramdan gidiyor bu aralar altın?
iki nokta iki gram. Ama bebeğin altını değiştirilir mi ya?
Ama Bebek büyüdü de biraz.
ya çok günah çocuğa.
on sekiz yaşına geldi. Artık ona bebek demiyoruz, erişkin diyoruz. O bakımdan altını değiştirebiliyoruz.
Aa, o zaman beşi bir yerde vereyim bacım, al. Sağlam olur.
Şimdi dur, dur. Tamam. Veya böyle geç, tamam. Evet, buyurun.
Vallahi denilen kadar varsınız maşallah, maşallah, maşallah. Anam.
Deli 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 ver kız sökerek yo boğazına düşsün.
Hadi canım.
Yeah, yeah, yeah,
Ay sevdiğim şarkı.
İçinde abi denk getiremedik ya. Evet ya. Ben uzun zamandır düşünüyorum da senin kaş, burun her tarafı deldik. Pardon, burun delmedik.
Bir burun kaldı.
Bir burun kaldı dostum.
Yalnız sinüzitim.
Oo. Sümükle uğraşamam.
Bebeği nereye koydun? Ha? Bebeği nereye koydun?
Altına. Üstüne baktın hep tatlım.
Ha, evet ya, ya. Ya, ya bu saatte kafam anlaşıyor yani. Ah bebeğim.
Nece konuştun sen az önce?
Gel şimdi yaklaş veya dur sen böyle geç.
Abi sağdan mı gireyim, soldan mı?
Şöyle bir, bir dakika bir şey yapayım da. Bir dakika böyle geç.
Böyle geçeyim abi.
Gel bacağa gel. Bacağa gel.
Bacağa.
Ba Yok gelme.
Gel abi şöyle.
ee, Tamam bir dakika, bir saniye geç karşıya geç tamam. Ee, yahut e...
Dağlar, taşlar, uçan kuşlar maşallah.
Biz peşin çalışıyoruz ablacığım.
Peşin çalışıyorsunuz. Peşin benim adamın kökten kazıyın bütün soyunu sopunu.
Abi sen parayı ver, gerisini hallederiz yani.
Parayı veririm. Ne kadara çalışıyorsun yiğidim?
Kaç kişi?
Bir kişi.
Sadece bir?
Bir. Ama öyle kolay değil onu öldürmek.
Ne bakımdan?
Ah bir görsen.
Küçük.
Evet.
Dürüyemin güğümleri kalaylı.
Evet.
Fistan giydim, etekleri. Hip hop söylemeden olmuyor. Biraz uyuşsun istiyorum beynim.
Ha dostum senin burnun delinmiyor ya.
<laughs> İnanmıyorum.
Yo yo bakayım bir.
Burnu büyük.
Anne lütfen, ben büyüdüm. Aa, bu yaşa geldim hala arabesi kullandırıyorsun bana.
Sen benim için hep bebeksin, hep bebeksin, hep.
Anne olur mu ya?
Oh şu surata bak ya, şu surat.
Anne lütfen üniversite.
Oh, oh, oh.
Anne yurtta arkadaşlar benimle dalga geçiyor. Aa bak, aa anne, aa anne, anne ya anne, anne, kadın anne. Allah.
Gel şimdi. Veya sen böyle geç.
Abi soldan da al.
Ay, yük üst. Gel yaklaş üst. Bacağı da almak yok. Greco.
Tamam abi. Yağ dökelim mi abi?
Greco.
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 Greco, üst, Greco.
Greco.
Grek, Grek.
Sen böyle geç. Anlamadı o.
Adam Grek diyor ya, Grek. Grek, Grek, Yunan diyor. Yunan, Grek. Hı.
Dur, dur bir saniye. Greco değil de Roman.
Roman. E.
Sen böyle gel, ben oraya geçeyim. Sakin.
Dedim. Direktifleri verdim. Birazdan burada olur zaten.
Sen şuradan devam etsen, şu neydi?
Evet bu kadardı. Belden aşağı çalış. Tamam mı? Mümkün olduğunca.
İkiye mi bölüyoruz?
İkiye böl işte artık sana. Hey, anam geliyor. Ben beni görmedi. Sen tanımıyorsun. Burada buluşacağını söyledim.
Ya ya Allah canını almaz seni ya. Harbi. Ya seni Allah kahretmeye. Allah canına. Oo. Hilmi az sonra arayayım mı? Az sonra.
Hey, çekmişsin adamım.
Dele dele çektik. Kendimi dele dele.
Vay, bravo gerçekten. Yalnız benim burun için testere olayı beni aşar yalnız söyleyeyim.
Aa dostum kesilmiyor ha.
Testere kullanacaksın ha burnum için.
Yo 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 yo.
Çok orijinalsin. Çek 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 çao.
Yo yo check this out. Come on everybody yo check this out.
Annene büyüdüğünü ne zaman anlatacaksın tatlım?
Ya anlamıyor ya.
Hala her ay gelip orana burana altın takıyor.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Yatağımızın her yeri altın doldu. Yastıkları altınlar, bilmem neler.
Ya annem altın manyağı ya. Vallahi benim annem altın manyağı ya.
Yalnız o geldiği zaman altını bağlaması gerçekten çok ayıp.
Hı.
Gerçekten çok ayıp.
Hı.
Ah. Arayıp söyleyeyim mi ona?
Aha. Ayıp sen söyle. Ben söyledim anlamadı vallahi. Aynı sana benziyor yemin ederim.
Arayıp söyleyeyim mi?
Hiç söyle. Kesin.
Sen şimdi karşıya geç.
Tamam abi.
Yok böyle geç, böyle geç.
Abi yağ kullanalım mı?
Yağ ku eh.
Yağ kullanalım mı?
O zaman böyle geç, öyle kullan.
Tamam. Abi ben beş kiloluk Tomili zeytinyağı aldım.
Tomili.
İstersen al.
Tomili.
Tomili.
Fatih'ten mi aldın?
Fatih'ten aldım abi. İyi mi? Ayçiçek yağı mı zeytinyağı mı? Doğru söyle lan. Ayçiçek mi? He, ayçiçekmiş abi.
Ayçiçek.
Abi seninki çalıyor da. Benim be, benimki çalıyor. Bir dakika abi. Efendim abi.
Hello.
Erdal.
Uh, Aha.
Efendim Erdal. Yönetmen Erdal. Evet.
Uh,
Ahmet. Daha mı yakın oynayalım? Kadrajı almıyoruz. Tamam abi.
Gözünün çapağını yiyeyim, ne yapacaksan yap.
Altıma işedim. Anam direkt mevzuya girdin. Abi kurban olayım, ne yaptım ben?
Kesiciyiz.
Nasıl kesicisiniz?
Uzun kısa nasıl istersen keseriz yani.
Selamın kavlem nasıl yani? Doğramadan önce...
Yani ortadan da ayırabilirim yani.
Oo, ortadan ayırma. Oo. Kurban olayım abi.
Yalnız Bu daha önce ayrılmış.
Nasıl yani? Nasıl?
Şimdi bunu bir biz bir bir dakika.
Anam, Anam kazıma falan diyor.
Yok bunu kazıyacağız, bu olmaz.
Ne olur kurban olayım ya. Ne yaptım ben sana ya?
Yok yok keselim biz bunu.
Kesme.
Ortadan ayıralım.
Vayle.
Yandan <clears throat> şey yapalım.
Vayle.
Şimdi kapatalım.